Merhaba, bugün bunları tanıtıyoruz.
Durun durun, maskotumuz nerede? Zeynep Polat kanalındaki garip bir Summer Camp'i unutmayın. O da bizim kardeş kanallarımızdan ve o da artık bizim tuhaf tuhaf olaylarla birleşik. Yani aynı. Neyse.
Hadi başlayalım. Bunlar böyle işte kuş, seramikten kuş boyadık. Şekil verdik. Sonra kuruttuk.
Ben yaptım. Neyse. <laughs>
Bu annesi, bu da yavrusu.
Şuradaki beyaz şey ne diye sorarsanız bu yumurta. Annesi.
Yumurtanın çatlaması yani.
Evet, çatlak yumurta. O çocuk da bakıyor. Yavrum gel bak bak. Arkadaşlar bu videonun sonunda küçük bir evcilik var, kaçırmayın. Arkadaşlar şu uçlarda yeşil var ve ben bunları simledim. Gayet de güzel oldu simli ojeyle. Evet, şimdi evciliğimize geçelim. Falan. Yavrum yumurtayı taşıdın mı?
Taşımaya çalışıyorum ama taşıyamıyorum. Bu ne kadar ağır.
Çocuğum yavrum yumurtayı çatlatmışsın. Gitti kardeşim, gitti yavrum.
Gitsin anne ya, kardeş istemem ben.
Çocuğum öldürürüm seni, o da bir can. Evet arkadaşlar, evciliğimiz bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ve arkadaşlar tuhaf tuhaf olaylar birazcık sezon finaline girdi gibi. Ve okul yılı da 15 tatilde başlıyor. Ve bir şey yok.
Bu kadar.